Öğrencilerin ortak bir amaç için birlikte çalışmaları ile oluşan öğrenmeye işbirlikçi öğrenme denir. İşbirlikçi öğrenme, öğrencilerin sadece bilişsel gelişimini değil, sosyal ve duysal gelişimini de önemser. Paylaşma ve dayanışmanın en üst seviyede, yarış ve rekabetin en alt düzeyde olduğu, grup içi rekabetin olmadığı işbirlikçi öğrenmede ortak çalışma sırasında farklı yetenekte olan öğrenciler birbirlerine yardımcı olarak öğrenir. eTwinning platformunda yer alan Twinspace, projenize özel güvenli bir platformdur. Her eTwinning projesinin projeye özel bir Twinspace'i vardır. eTwinning, sunduğu Twinspace ortamı ile öğrencilerin işbirlikçi öğrenmelerini destekler. Twinspace ile ortak okullar, öğretmenler ve öğrenciler projeleri üzerinde birlikte çalışır. Kullanıcılar projelerini Twinspace'lerine eTwinning Live'da yer alan proje profillerinden, eTwinning portalında yer alan hızlı erişim menüsünden veya twinspace nokta etwinning nokta net adresinden erişebilirler.